İmam Rabbani Hazretleri şunu itiraf edelim ki İmam Rabbani Hazretleri de, Halid-i Bağdadi Hazretleri de, meşayihimizin silsilenin çoğu selefin akidesi üzerinedirler. Selefin akidesi üzerinedirler. Selefin akidesiyle halefin akidesi ikisi de ehl-i sünnetin içindedir. Selefin akidesinde tefviz vardır, tevil yoktur. Bazı yerlerde tevil yapmışlar. İmam Malik'ten falan rivayet ediliyor, İbn Abbas'tan ama genel kaideleri vasi'dir, şeklini bilmiyoruz derler. İstiva var, keyfiyet meçhul derler. Onun için İmam Rabbani Hazretleri, Halid-i Bağdadi de bu görüştedir. Alusi de o görüştedir zaten. Onları yansıtır o. Bu selefin, selefiyle karıştırmayalım. Şimdi selefiler hepten Allah oturuyor diyor gökte diyor aşağı. Onlar çıkmış raydan. Selefin akidesi, halefin akidesi. Selefin akidesinde tevil yok, tefviz vardır. Tevil yine hepten yok değil. Bazı yerde vardır. Halefin akidesinde tevil vardır. Selef halefi de 300'de şey yapıyoruz az çok aşağı yukarı. Ama şimdi 1300'de de gelip selefin akidesi olur ayrı dava. Selef ilk 300'dür. Sahabe tabi'in, tebe tabi'indir. Halef 300'den sonrası yani Maturidiler bile, Eş'ariler bile hani en eski itikat imamlarımız halef sayılır. Halef sayılır. Onlarda tevil var mıdır? Vardır. Dolayısıyla selefin yolu eslemdir, halefin yolu ahkemdir derler. Tabi selamet bakımından ben inanıyorum, şeklini karıştırmıyorum bu işin derse selamette kalır. Ama bu fitneye sebebiyet vereceğinden, şu anda Türkçe mealler çıktığından, hadislere, ayetlere tercümeler yaptıklarından, bu tercümelerde de yenziliyor, iniyor manası veriyor, yarucuya çıkıyor manası veriyor, istivaya oturdu manası veriyor. Bu tehlikeler doğduğu için artık tevil kaçınılmazdır. Yani halefin görüşü uygundur. Zaten bu seleften de menkuldür. Bazı kavillerinde. O zaman şöyle, ama İmam Rabbani Hazretleri ona gitmiyor bakın. Biz bu sıfatları kabul ederiz, keyfiyetini bilemeyiz diyor. Ama halef uleması biz bunun tevil ederiz. Bu tevili de yine ben diyor ayetten alıyorum diyor. Çünkü ve câ rabbüke diyor orada, Rabbin geldi diyor, meci sıfatını Mevla'ya isnat ediyor, fail almış orada. Ama ne diyor orada? Emru rabbike diyor İbn Abbas. Rabbinin emri geldi diyor. Ama bunun ayetten de delili var. Etâ emrullahi, Allah'ın emri geldi ayeti var. Dolayısıyla tevilin de aslı yine mutlaka bir ayetten bir hadisten alacak o manayı oraya yakıştırma. Onun için ikisi arasında bir yere varır. Burada Allah'ın ilminin ve rahmetinin genişliğiyle. Allah-u Teala'nın kudretinin ihatası, onun gücünün dışına iradesiz hiçbir şeyin çıkamaması. Ondan sonra yakınlığı efendim Allah-u Teala'nın ilmiyle, kudretiyle, nusretiyle, yardımıyla işte böyle inne rahmetallahi karibun minel muhsinin. Şimdi bak. Aklıma şu anda geldi. Yani kariplik var. Ama şimdi orada Allah karip diyor, fe inni karip var. Orada rahmet Allah'a karip var. Yani şimdi bunlar ayete hadise döndüğün zaman zaten rahmetiyle yakındır. Bunlar asla cisimlerin sıfatlarından alakası yoktur. Ama bunu da konuşalım.